Tabletten video atabiliyorum. Yemin ederim. Vallahi billahi. Tablette sorun vardı bütün tabletlerde. Ve tabletten artık atabiliyorum. Arkadaşlar, tam yirmi gün Malatya'daydım. Ne değişti diye geldim. YouTube'un üstünde seksen altı yazıyordu. Girdim ve atabiliyorum, atabiliyorum, atabiliyorum. Atabiliyorum, atabiliyorum. Allah'ım sen bana şükür. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Allah'ım sana teşekkürler, sana inanıyorum. Allah'ım sana teşekkürler. Allah Allah Allah. Ay sana inanmayan yerin altına gömülsün. Amin. Oh, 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 oh. Emojilerimi özlemişim. Bütün, e, arkadaşlar artık C B A videoları falan çekeceğim. Böyle normal C B A oyun bitirme falan filan, böyle bölgeler falan çekeceğim. Hadi bay bay. Sonraki videoda görüşürüz. Geri döndüm ama ha.